Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Limbo'ya devam edeceğiz. Burada kalmıştık değil mi? Ay.
Evet.
Bir dakika, alta çekmiş miydik biz? Yine yanımda Enes var. Ha, kuzenim yani. Ne gidiyoruz arkadaşlar. Lan tırmanma işte. Bunu tuttuk, çekiyoruz arkadaşlar. Ta şuraya kadar çekeceğiz. Burada taşa takılacak ve zıplayacağız, çıkacağız üzerinden. İndik. Lan in in. <laughs> Yittirdik iyice, tamam. Zıpla çık. Artık burası bana biraz kolay gelmeye başladı. Şimdi bakın yapacağım size. Burada ipe asılacaksınız. Aşağı düşmeyin. Yukarıya doğru tırmanacaksınız. Heh, tamam bitti. Koş. Hemen merdivene tutunmadan indik. Çık şunun üzerine. Zıpla. Uy, çok güzel. Tamam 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 tamam, mükemmel. İniyoruz değil mi? Tamam. İndik. Bunu çek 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 çek. Çık çık çık. Aynı hizaya gelene kadar. Geldiler. Ah, geçtik sonunda. Arkadaşlar oyun biraz ışıksız. Sizin de ya, ya siz de göremeyebilirsiniz. Pek. Aa, mantar. Zıplayacağım bir şu mantarların üzerinde. Şu kurbak hep bu mantarlara geliyor kurbak. Burada bir şey mi? En kolay yerlerden birisi.
Hayır.
Ben burayı hep zor diyordum. Hatta Enes de biliyor değil mi? En zor burası diyordum ama öğrendikten sonra en kolay burası gelmeye başladı. Burada kayarken zı- Ay yanlış yerde zıpladım.
Zıp.
Neyse. <laughs> Burada oraya giderken döneceğiz. Dön dön, arkanı dön kardeş. Oraya değil, arkanı döneceksin ya. Heh. Git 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 git. Ben de sana yardım edeyim. Hayır, çıkmayacaksın, çıkmay. Arkadaşlar burayı bir dakika bekleyin.
Çünkü bu daha hızlı iniyor.
Tamam. Arkadaşlar tekrar başladık yine. Ama bak kardeşim oraya gitme ya. İstemiyorum ya. Heh, zıplayarak gidelim hadi. İyiyse. İnelim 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 iyice inelim. Ve zıpla. Bu sefer iyi zıpladık. Yukarıda değişik bizi yemeye çalışan bir şeyler var. Telefona vurma, ses çıkıyor. Tamam, burada bunun üzerine çıkıp zıplayacağız. Aha da yediler. Tamam, görüşürüz kankiler. Sizi asla unutmayacağım. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada ne yapılacağını pek hatırlamıyorum. Ne gülüyorsun lan?
Come to the Dubai. Arkadaşlar az önce Dubai çikolatası yaptık. Dubai. Tadı da müktü mük. Bu kurbak bu parlayan mantarları seviyordu değil mi? Burayı yeniden hatırladım da buraya nasıl çıkılıyordu ki? Yeter ulan yeter. Welcome to the Dubai.
Gece sasında bir duman. Ha, bu parasız.
Come to the Dubai arkadaşlar. Come to the Dubai. Gecesi bir duman. Haha kaç kaç. Arkadaşlar içeriden bayağı ses geliyor. Oyunu durma, durman gerekiyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. O hamster orada ne yapıyorsa neyse. Bunu yittirmemiz gerekiyor. Elekt şimşek çaktırdı o. Yağmur yağire, seller ahire, Arap kızı samdan bahire. Neyse arkadaşlar. Şarkıyı iyice berbat ettik neyse. O şimşek nasıl yağmur yağdırdı hala ona şaşkın oldum. Tuttuk bunu buradan. Bunu buraya çektik. Bunu da devam ettik. Tırmandık. Şimdi de bunu... Lan ne diyorsun lan? Come to the Dubai. Sallanıyoruz habibi. Lan lan niye düştün? Lan su gidiyor. Come to the Dubai. Su tam dolsun mu? Dolun su. Doldun mu su? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Geçtik. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Hani bitirmiştin oyunu, nasıl bilmiyorum?
Oyunu bitirdim demedim sana.
Dün video çekerken dedin ya.
Yersine kadar bitirdim dedim.
E,
O petrol. Aa! Petrolün içine kim atlar ki? Ben atlarım tabii ki de. Buraya zıpla. Lan zıplasana. Come to the Dubai. Oo tırmandım. Hala yağmur yağıyor mu oyunda? Yok. Ya yağıyor da Enes'te yağmıyor.
İnşallah tahmin ettiğim yer değildir. Değilmiş. Su taşmaya mı başladı sanki? Neyse, burası tahmin ettiğim yer değilmiş. Ben burayı sanki geçtim diye hatırlıyorum ya. Bunu buraya getirdik. Tamamdır. Anladım o şuradaki şeyi şimdi. O oradayken biz de şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Bunu çekiyoruz ve hemen de çıkmamız gerekiyor, yoksa boğulacağız. Burayı açıyoruz. O geldiğinde onun üzerine çıkacağız arkadaşlar. Öyle hatırladım. Come to Dubai. Sus lan.
Neyle hani oyunu bitirmişsin? Arkadaşlara da diyordun oyunu ben.
Lan oyunu bitirdim diye bir şey demedim.
E niye dil çıkmıyor?
Arkadaşlar dedim mi diye siz söyleyin.
Öbür videoda bakacağız.
Kutu ezilmedi lan. Buradaki kutuyu çekeceğiz şimdi de. Çık kutunun üzerine Furkan. La kutu niye sıkıştı? Kutu sen niye sıkıştın orada? Ya en baştan başlıyor. Arkadaşlar dediysem yoruma şey deyin. E, dedin deyin. Yanına e, üzgün işareti bırakın. Demediysem e, şey demedin dersiniz. Yanına da e, gülücük işareti koyarsınız. Kuzenin doğru diyor derseniz like atın. E, değil diyorsanız abone olun. Daha çok hangisi olacak bakacağız. Come to Dubai. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Koşun koşun koşun. Burada hızlı olmazsanız boğuluyorsunuz. Bunun üzerine çıkıyoruz. Kutu bir süreden sonra batıyor herhalde, öyle düşünüyorum. Aha evet öyleymiş. Kurtardım. Ne yapıyorum ben?
Balon buraya gelmen gerekmiyor muydu senin? Burayı yeniden yapacağız şimdi. Aa, balonun buraya gelmesi gerekiyordu. Onu öyle biliyorum. Aha öldük. Hadi bol. Bak bu oldu. Neden? Çünkü anlamadım ben orayı. Morty Singalu. Arkadaşlar bundan sonra şeyde de video çekeceğim. Brawl Stars'ta da. E, hatırladım ben burayı. O zıpladı, kapattık, tamam. İttirdik onu. O giderken biz de çıkacağız. Hayır, tam ben ettiğim şey olmasın yine. Ya böyle işim ben yine tutabiliyoruz mu bari bunu? Aha yine öleceğiz. Arkadaşlar bakın şimdi burayı size birazdan göstereceğim. Hatırladım burayı. Boğulduk yine. Ama bunun da nefesini tutmayı bilmiyor arkadaş ya. Gidiyoruz arkadaşlar. Bunu açtık. Bakın tam şey balonun üzerine geçecekse orada balon uçuyor havaya. Tutun bunu. Balonun üzerine su geçtiği an zıpladı. Heh. Kapattık. Çıktık. Yittir bunu, yittir. Hmm. Bu sefer istediğim gibi oldu. Zıpla zıpla zıpla. Hadi limbo, hadi limbo. Hızlısın sen, hadi. Oldu yehu.
Sol sinyal yaptığı zaman asla çıkma. İkisi çıktı bak, iki kere ayrı başımıza geldi. Ben sağ yapmadım. Sağ yaptı direkt. Şimdi gelirken ne oldu biliyor musun? Tam aynı kamyon kocaman kamyon. Ondan sonra ya işte şey bazıları öyle yapıyorlar işte ama normalde adam karşıdan araba geliyormuş. Bu sol sinyal verdi. Ondan sonra durdu benim sakın çıkma bekliyorum. O gün sol sinyal vermedi. Hani çık diye vermiyorum. Ben de çıkmam etmedim.
Çıkmamış. Kenardan araba gelip araba sola dönecek. O yüzden o şey sinyal vermiş buraya çıkma diyor. Sinyali tam vurdu, çıkacağım zaman beni bak anlamadım tamam mı? Açtı çık diyor arkaya. Tam gidecekken araba sola bir döndü. Eğer biz gitsek araba yandan altına girecek. Durdu bir sonra aşkım ben bunu bilmiyorum, ilk defa duydum dedi. Aynı şeyi bu yok e, buraya gelirken ben sürüyordum aracı. Gene önümde kamyon deve bağışlarının oradayım. Ba- hani geçit olmayan yer var ya sollama işte. Ba sol şey ben böyle bakıyorum bakıyorum ama çıkmıyorum. Gözümün önünü göremiyorum çünkü bana sol sinyal verdi. Durmuş ki sol sinyal veriyor, çık diyor. Aşkım dedim çıkamam dedim. Çünkü ben baktım araba geliyor eminim.
Arkadaşlar bir saattir ses vermiyorum. Ben burayı bir geçemedim ya. Bugünlük bu kadar çekelim arkadaşlar. Ben burayı e, kuzenime soracağım. O biliyordur herhalde. Buraya kadar biliyorum arkadaşlar oyunu. Devamını bilmiyorum. Ee, yani devamını gelmesini istiyorsanız like atıp, like atıp abone olun. Kuzenimin kanal, kanalında da çıkabilir. Kuzenimin kanalının adını sorayım hemen, bekleyin. Size birazdan söyleyeceğim. Arkadaşlar kuzenim ya bir dışarı çıkmış, bilmiyorum yerini de. Şimdi e, işte benim kanalımda bakabilirsiniz siz. Bir dahaki bölüme like atıp abone olursanız göstereceğim. Kuzenime gittim, dışarıda sordum, şey dedi. on beş bin like gelirse bütün bölümlerin hepsini teker teker bir günde yapacağım. Ama karşının yanında da beş yüz abone olacak. Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.